Günaydın Ezgi, hoş bulduk. İyi yayınlar, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. İstersen izlediğimiz haberle doğrudan başlayalım. Uzun bir süredir aslında gündemde Yaremchuk ismi. Şu anda ne aşamada bu transfer ve olmama ihtimaline karşı e, alternatifler nelerdir? Nasıl bir planlama e, yapacak golcü transferinde Trabzonspor?
Trabzonspor aslında geçtiğimiz geride kalan sezonda diyelim daha doğrusu Gaziantep'te forma giyen Denis Dragus forvet oyuncusunu kadrosuna kattı. Bu oyuncuyla oyuncunun transferiyle alakalı tüm prosedürler tamamlandı ve oyuncu tatilini tamamladıktan sonra Türkiye'ye gelecek ve <clears throat> Bordo Mavi takımla sözleşme imzalayacak. İlk hedef aslında Ezgi, mevcut forvet oyuncusu Paul Onuachu'nun yeniden kiralanması. Bununla ilgili Southampton kulübüyle yapılan tüm görüşmelerde şu ana kadar Trabzonspor istediği sonucu alamadı. Hatta yeni bir teklif yapmıştı geçtiğimiz hafta içerisinde Paul Onuachu'yu kiralamak için. Ancak e, bu teklife e, İngiliz kulübü şu an itibariyle olumsuz yanıt verdi ve kulüp başkanı Ertuğrul Doğan da Paul Onuachu ile ilgili net bir açıklama yaptı. Biz Onuachu'yu kadromuza katmak istedik ancak talep edilen bonservis rakamı on beş milyon avro seviyelerinde ifadesini kullanmıştı. <clears throat> Bundan sonraki süreçte Trabzonspor alternatif forvet arayışlarına girdi ve ilk gündeme gelen oyunculardan bir tanesi de Roman Yaremchuk oldu. Bu oyuncu geçtiğimiz sezon Valencia'da kiralık olarak forma giydi ama son dönemde performansında bir düşüş söz konusuydu ve Trabzonspor Scout ekibi de oyuncuyla ilgili yaptığı analizlerde bu transferin gerçekleşmesi durumunda Trabzonspor'a önemli katkılar sağlayabileceğine dair rapor sundu. Teknik direktör Abdullah Avcı da bu transfere onay verince yetkilendirilen bir menajer ve yönetici şu anda, şu anda demeyeyim Belçika'ya gitti ve Kulüp Brugge bu konuda teklif yaptı. E, ama şu ana kadar yapılan görüşmelerde henüz istenilen e, transfer bitti diyeceğimiz noktaya ulaşılamadı. Trabzonspor'un verdiği rakamla kulübünün istediği rakam arasında bir farklılık var şu an itibariyle. Bu farklılığın da e, rakamsal olarak ne düzeyde olduğunu şu an itibariyle tam bilmiyoruz. Ama e, görüştüğümüz isimler bu transfer konusunda oldukça istekli olduklarını ve Ukraynalı golcünün de Türkiye'ye gelmeye e, sıcak baktığını ifade ediyor. Yoğun bir şekilde bu te- e, temaslar sürüyor. Ama hem Paul Onuachu hem Yaremchuk transferi gerçekleşmezse muhtemelen alternatif isimlere de yönelecek. Hedef e, bir Temmuz'da başlayacak olan kampa kadar en azından transfer çalışmalarının böyle yüzde yetmişlik kısmını tamamlamak üzerine kurulmuş durumda.
Şimdi birçok takım için geçerli bu, Trabzonspor için de aynı şekilde. Gelecek sezon yabancı kuralının değişecek olmasından dolayı elbette e, yolların ayrılması gereken e, isimler de olacak. Şimdi hangi bölgeye kaç takviye e, yapılacaktan önce istersen hangi bölgeden hangi oyuncularla yollar ayrılabilir, kimlere teklif gelme ihtimali var? Özellikle Uğurcan çok merak ediliyor. E, biraz gidebilecek oyunculardan bahsedelim.
Tabii ki yani başlayalım dediğin gibi Uğurcan'dan başlayalım, kaleden başlayalım. Öncelikle oyuncu yaklaşık bir buçuk iki ay önce bir menajer değişikliğine gitti ve yeni anlaştığı menajerlik firması özellikle Suudi Arabistan pazarında ve İngiltere pazarında oldukça aktif. Şu an itibariyle e, oyuncunun transferi için özellikle Suudi Arabistan'dan birçok takımla görüşmeler sürdürülüyor. E, bu konuda kulüp başkanı Ertuğrul Doğan, Uğurcan Çakır'a üst düzey takımlardan teklif gelirse bu konuda kolaylık sağlayabileceklerini ifade etmişti. Trabzonspor Kulübü'ne de Uğurcan Çakır'la ilgili bir teklifin geldiği bilgisini aldık. Ancak bu teklifin şu an itibariyle te-, tatmin edici noktada olmadığını da belirtelim. Ama önümüzdeki günlerde muhtemelen bu tekliflerin sayısı ve boyutu da artacaktır. Yani rakamsal boyutu daha da artacaktır. O yüzden Uğurcan Çakır'ın ayrılma ihtimali bulunuyor ve eğer Uğurcan Çakır ayrılırsa Muhammed Tahtepe, Onur Alp Çevikan, Kaan Moradoğlu gibi isimler kadroda var ama o bölgeye bir takviye daha yapabilir Trabzonspor. Sağ bek pozisyonunda ise e, devre arasında Meunier takıma katılmıştı ve gerçekten çok üst düzey bir katkı sağlamıştı Ezgi. Ama bu oyuncuyla Atletico Madrid'in ilgilendiğine dair İspanya basınında çok sayıda haber çıkıyor. Oyuncu bu iddiaları şu an itibariyle doğrulamadı ama Belçika basınında yaptığı açıklamada da geleceğimle ilgili şu an ne olacak konusunda bir karar veremedim henüz ifadesinde kullandı. E, oyuncunun sözleşmesinde de bazı maddeler var ayrılma konusunda. O yüzden böyle bir ihtimal bulunabilir. Eğer e, Meunier transferi de gerçekleşirse o bölgeye de bir takviye gelecek. E, stoper pozisyonu için yine e, Trabzonspor'un en az bir veya iki takviye yapma ihtimali yüksek. Sol bek pozisyonunda zaten Borna Barisic transferi gerçekleştirildi. Eren Elmalı ile birlikte orayı e, kapatıyor e, Trabzonspor. Orta sahada belki de en yoğun e, sirkülasyonun, değişimin yaşanacağı yer olarak da bahsedebiliriz. Orada Lundstram transfer ediliyor Glasgow Rangers'la sözleşmesi sona erdi ve o da tatil tamamlandıktan sonra imza için e, Trabzon'a gelecek. Ama bu bölge için Muhammed Çam başta olmak üzere ve yerli de bu bölgeye transfer yapmak istiyor. Yani yerli orta saha oyuncusu da transfer etmek istiyor Trabzonspor. Çünkü Berat Özdemir de ayrıldı. Kiralık sözleşmesi sona erdi. Devre arasında da Abdülkadir Ömür ve Bakasetas ayrılmıştı. Orta sahada biraz oyuncu kaybı yaşadı Trabzonspor. O yüzden orta sahaya en az üç takviye gelmesi çok yüksek ihtimal. Edin Visca çok yüksek ihtimalle gelecek sezonda takımda olacak ama sağ bek, özür diliyorum, sağ kanat pozisyonuna belki alternatif bir transfer gelebilir. Nicola Pepe'nin yine sözleşmesi sona erdi. Enis Bardi'ye İtalya'dan bazı ilgiler var.
Enis Bardi'nin ayrılma durumu söz konusu olacak büyük ihtimalle. Belki e, oyuncu yaptığı açıklamada gelecek sezon çok daha büyük hedeflere ulaşmak istiyoruz Trabzonspor'la ifadesini kullandı ama dediğim gibi İtalya'dan kendisine bir ilgi var. Trezeguet'e özellikle Mısır ve Suudi Arabistan'dan, yani kendi ülkesinden ve Suudi Arabistan'dan e, ilgiler var ama henüz Trezeguet için Trabzonspor Kulübü'ne gelen bir resmi teklif yok. Eğer bir teklif gelirse bu muhtemelen değerlendirilecektir rakamına bakarak tabii ki. Çünkü e, Trezeguet ile ilgili çok ciddi bir bonservis beklentisi var Trabzonspor'un. Yine hücum bölgesinde de e, Paolo Onuachu'nun ayrılmasından sonra her ne kadar Denis Dragus transferini gerçekleşmiş olarak saysak da Enis Destan, e, Poyraz Efe Yıldırım, Umut Bozok var o bölgede ama bir forvet takviyesi daha yapacak Trabzonspor. Farkındaysan Ezgi, yani hemen hemen her pozisyon için transfer ihtimalini saydım. O yüzden çok yoğun bir süreç bekliyor Trabzonspor'u. Hem kalacaklar, gidecekler hem de gelecekler konusunda.
O zaman belki de bir beş altı transfer de yapacak gibi gözüküyor gideceklere bağlı olarak.
Üçünü yaptı sayıyoruz Ezgi.
Evet.
Üçünü yaptı sayıyoruz ama bu üç dışında bence en az bir altı transfer daha gelecek gibi gözüküyor.
Peki. Haberlerini takip edeceğiz zaten. Yunus Emre, çok teşekkürler verdiğin bilgiler için. Güzel bir hafta sonu diliyorum.
İyi yayınlar, kolay gelsin.
Çok teşekkürler.